Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle karşı atak maçı oynayacağım. Yani aklıma video fikri gelmedi. Ben de böyle bir şey yapayım dedim yani. Ben müsaittim yani. Neyse, uzatmaya gerek yok. Beğenip abone olursanız sevinirim. Hadi girelim. Evet, giriliyor. Belki de şey de atarım. Belki teknik direktör modu da çekerim. Bilmiyorum ya. Uzun sürüyor öyle videolar ama genelde. Belki çekerim. Ses de açık. Ses açık, tamam. Aa. Arkadaşlar, spikerli maç. Spiker nereye gitti? Direkt golle. Teke tekte spikerli oynuyordum. Çok çabuk gol attım lan. Oo. Aç ortayı. Vur kafa. O nasıl bir orta? Iago Aspas. Bir maç oynayacağım arkadaşlar. Yapma. <laughs> Ya Fernandes. Iago Aspas. Grifo. <laughs> Pele. Ya çalım deneyecektim. Iago Aspas. Çok çabuk geliyor be. Pele. Arkadaşlar, bir maç çekeceğim yani. Video kısa olacak. Vur lan Dembele. <laughs> Boş kale. <laughs> What the fuck? Lan nereye atıyorsun? <laughs> Nereye atıyorsun? Lan nereye attın? Yıldız bileti. Arkadaşlar, takımım çok güzel oldu. Sabah birkaç tane oyuncu aldım. Birkaç tane dedim de bir tane. Baksanıza arkadaşlar, 110 binlik Bellingham çıktı ya. Çok güzel kadrom oldu. Neyse arkadaşlar, bu videoda böyleydi yani. Beğenmemiş olabilirsiniz ama siz bilirsiniz. Beğenip abone olursanız sevinirim. Teknik direktör bunun da gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın yani. Ben beğenin. Abone olun. Hadi bay bay.